İşte yine günün belini kırıyor akşam. Ve sen kırlara benzersin günün bu saati. Çıkarmamışsan çiçekli elbiseni. Hatırla ve sıkı tut. Korkardın küçükken serçe parmağın uçacak diye elinden. Diğer çocuklara benzerdim bense. Benzemesi gibi bir Çinli'nin diğerine. Şaşkınım Şehir açmıyor beni ve namum yürümüyor burada. Çünkü tuhaf burada her şey. Denizi sel basıyor hayret. Hayret şehir sığmıyor taksiye. Ve terör estiriyor rüzgar. Kaldırıyor dağın eteklerini bile. Ve burada sensiz bahar hem yatalak hem öpmeden geçiyor. Bir jeton yanağıma getiriyor da yanağını. Kokunu rüzgara salsan... Bana getirmiyor. Yoksun ya. Güvercin alıyor avluda kedi. Kızlar gülüşüyor bahçede. Gülüşüyor. Gülüşür. Yoksun ya. Bezden anne yapıyor öksüz. Öpmek için kendisini.